Bodrum'da 6-9 Temmuz tarihleri arasında düzenlenen Bodrum Sanat ve Antika Fuarı açıldı. Fuara 40 galeride yaklaşık 780 sanatçının çalışmalarıyla katıldığı bildirildi. Bodrum Belediyesi, Bodrum Belediyesi Gıda AŞ, Bodrum Kültür AŞ, Milas Belediyesi, Botto, Mitso destekleriyle Demos Fuarcılık tarafından düzenlenen 5. Bodrum Sanat ve Antika Fuarı'nın 1. edisyonu Herodot Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluştu. Klasik, modern ve çağdaş sanatçıların resim, heykel ve enstalasyon çalışmalarının yanı sıra plastik ve görsel sanatlara ilişkin üretim ve canlı performansların da yer aldığı fuarda antika eserler de bulunuyor. Fuara 40 galeride 150'si yurt dışından yaklaşık 780 sanatçının çalışmalarıyla katıldığı bildirildi. İstanbul'dan fuara katılan porselen sanatçısı Sevde Turan, çalışmalarını İngiliz porselenleriyle yaptığını dile getirerek şöyle konuştu.
Ben İngiliz porseleniyle çalışıyorum. Allah'ın yaratıcılığını taklit edebildiğimizi anlatmaya çalışıyorum. Allah'ın isimleriyle ve Kur'an'dan bazı ayetlerle göstermeye çalışıyorum. Elle şekillendirme. Mavi beyaz çalışıyorum daha çok eserlerimde.
Fuara Dubai'den katılan Muhammed Jamal Alkori ise buradaki 3 çalışmam İnsanların Gözden Kaybolması isimli seriden çalışmalar. Bunlar basitçe kendi düşünce yapımızı nasıl körleştirdiğimizi anlatıyor. Eserlerdeki arka plan ideolojimizi temsil ediyor. Bu din, siyasi görüşümüz olabilir. Çalışmalarda göz var fakat göz bebeği yok. Arka plan görünüyor. Çünkü biz bazen inançlarımıza çok bağlı oluyoruz ve onu sorgulamıyoruz. Bu da bizi insan yapan şey. Biz her zaman güçlü değiliz. Zayıflıklarımız var diye konuştu. Uzun zamandır Bodrum'da yaşamını sürdüren sanatçı Güliz Pilge, bundan sonra Atölye 76'nın içerisinde çalışmalarına devam edeceğini söyledi. Fuarda sergilediği İkonun Günceli isimli çalışmadan bahseden Pilge şunları dile getirdi.
Bir ikon, güzellik ikonu olan Marilyn Monroe'nun güncel, hiçbir zaman dikkatimizi çekmeyen bir kiremit taşıyla bir araya getirilmiş hali. Yani bir güzellik abidesiyle güncel kullanma malzemesini bir araya getirerek aslında güncel kullanma malzemesinin de öne çıkmasını sağladığımı düşünüyorum. Dolayısıyla güzellik algısını da sorgulamak niyetindeyim. İşlerime devam edeceğim. Yeni atölyemde daha güzel şeyler olacak. Derslerim devam edecek. Orada öğrencilerimle buluşacağım inşallah. Bunun dışında 12 Temmuz'da Flam'da çok güzel bir karma sergimiz olacak. Göltürk Flam'da. Hepinizi oraya bekliyorum.